Ben önce şunu söylemek isterim. Biz Altay'ız. Herhangi bir kulüp değiliz. Yani birileri mahalle arasında canı sıkılıp kurulmadı. yüz bir yıllık bir geçmişten bahsediyoruz. Sonra bizim kurucularımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucuları. Yani bir misyonumuz var. Formamız siyah beyaz. Şimdi bulunduğumuz konum itibariyle biz siyah kısmındayız. Ama yönetimimizle, taraftarla, sizlerle, sizlerin mücadelesiyle hak ettiğimiz yere geleceğimize biz yürekten inanıyoruz. Yarın bizi otuz beş yıldır yenemeyen bir Göztepe maçı var. Sizden evvel bu kulüpte görev yapan arkadaşlar bu bayrağı bugüne kadar tertemiz getirdiler, size ilettiler. Bizim sizlerden beklediğimiz aynı mücadeleyi gösterip bu bayrağı gene tertemiz olarak sizden sonra gelecek kişilere teslim etmenizdir. Sizler daha evvel bulunduğunuz kulüplerde çok önemli maçlara çıkmışsınızdır, derbi görmüşsünüzdür, yöneticileriniz size konuşmuştur, taraftar önemli demiştir, çok önemli demiştir. Ama Altay taraftarı için Göztepe maçının ne olduğunu anlatmak için bunlar yeterli değildir. Bu bizim için bir namus meselesidir. Bunu taraftarlar sizlerin bilmesini, buna göre mücadele etmesini bekliyoruz. Sizlere inanıyoruz, sizlere güveniyoruz, sizleri çok seviyoruz. Allah utandırmasın diyoruz. Teşekkür ederim. Buyurun. Bunu yenildik mi tamam. Yenersek bir daha devam. Yenilmezsek değiştireceğiz ya. Başka bir şey. Buyurun, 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 buyurun. Kaptan bir şeyler söyleyeceğim. Yedikten sonra mı söyleyeceğim? Bir enerji var ha, ondan sonra.
Yok, sıkı yerini al kaptan.
Yani öncelikle e, buraya geldiğiniz için teşekkür ederiz. Desteğiniz için size çok teşekkür ederiz. E, çarşamba günü oynayacağımız maçın, yarınki maçın değerini zaten herkes farkında ve bilincinde. Yarın da bun, e, bunun e, saha içerisinde göstereceğimize inanıyorum. Bu takımın bu geleneği, geleneği sürdüreceğine inanıyorum. İnşallah da yarın maç sonunda gülen taraf biz olur. Taraftarımızla bütünlük halinde seviniriz. E, ben şunu da söylemek istiyorum. Sezon uzun. Ben bütün taraftarımızı sezon boyunca yanımızda görmek istiyorum. Ee, bu maçta bize e, zarar gelmesini istemiyorum. Yani her zaman destek olmak için e, bu maçın da e, evet Göztepe maçı bizim için çok önemli. Ama bundan sonra da e, maç, maçlarımızı oynayacağımızı düşünerek hareket etmelerinizi istiyorum. Teşekkür ederim.
Şunu da söyleyeyim, sezon başından beri takip ediyoruz. Sizlerin sahada gösterdiğiniz mücadeleden biz çok memnunuz ve mutluyuz. Yeneriz, yeniliriz, berabere kalırız. Bakın şunu da söylemek istiyorum, çok önemli görüyorum. Genelde taraftar, sizler de katılacaksınız. Yönetimlerden, futbolcudan ya da işte spor kamuoyunda şöyle bir eleştiri alıyor. Ya taraftar her zaman yenmeyi istiyor. Yok kardeşim, öyle değil. Taraftar her zaman sahaya çıkan futbolcunun doksan dakika mücadele etmesini bekliyor. Bunu gördüğü zaman hak ettiği saygıda gösteriyor. Bunu bilmenizi istiyorum.
Ertuğrul bu, bu maç için geçerli değil yani maç için.
Hayır, bu maç genel olarak biz sizin mücadelenizden memnunuz. İyi olacak diye düşünüyoruz. Dediğim gibi sizlere inanıyoruz, güveniyoruz. Hocamızla beraber teknik heyetimle daha iyi olacak inşallah.
Teşekkürler.
Hadi bomba düştü.
Destek
Tamam mı?